Başladılar.
Yürü Önder abi.
Başladılar.
Onur önden kalktı galiba.
Gözükmüyor ortada.
Bunları geç, önümüze geçsinler, biz arkalarından kopalım birader.
He.
Şimdi rüzgarımıza girerler, sonra çamur yapmasınlar. Yok siz rüzgara girdiniz falan. Bırak gelsinler arkalarından.
Onur gidiyor.
Vay ananı sikeyim bu ne be?
Bas Önder abi bas. Hani kınalı yok.
Tam anasının önünde kalmış.
Gözükme gözükme bakma.
Sonra Önder abi görüyor musun nasıl gidiyor burada? Rampa yukarı.
Önder abi arkana alma sakın.
Çok tatlı sesi var motorun ya.
Önder abi arkana alma.
Kasım'ın götüne girmiş araba motor.
Bak benim götüme yaklaşacak gibi olursa basayım.
Geliyor geliyor, kınalı geliyor. Yaklaştı mı basma sakın ha, yavaşla.
Ya.
Yaklaştım yavaşla.
Götünden çıksın. Devam et devam et, daha götünde değil.
Çok geride değil mi?
Ha.
Var, çok fark var.
Orada bak orada.
Aman arkadaşım
Yaklaşma Önder abi, yaklaşma.
Oğlum neye yaklaşmayayım amına koyayım ya?
Ya karışma sen hadi.
Manyak mısın nesin oldu şey ya seçkin.
Hadi oğlum inşallah böyle devam et.
Motor bizim motor değil mi? Çekiyoruz işte amına koyayım. Adam arkamıza mı aldı?
yüz otuza çıkıyor ha.
yüz yirmi.
Arkamıza alalım mı? Biri görür mü?
Hayır oğlum. Olmaz birader bu kadar.
Daha yok.
Böyle yok lan. Oğlum daha dörde mi?
Daha yok piyasada ha.
Yok ha.
Sonradan mı gelecek oğlum bu motor lan?
Galiba.
Galiba bilmiyorum. Nereden gelecek oğlum? İki dakika oldu.
Yavaş Önder abi, rüzgarını aldı falan derler ha.
Ulan bu motor var ya, bu kadar yolu kapatsın helal helal olsun derim.
Oğlum video diye bir şey var eşek.
Ha.
Yok çamur yaparlar biliyor musun ondan ya.
Ya yarrağımı yesinler benim. Neyin çamurunu yapıyorlar ama.
Sesi gitti mi? Onur bir şeyler yapıyor.
Geliyor mu?
Bas Önder abi bas ya, boş ver onları ya.
Gelmiyor bile kesin. Bir şey gözüküyor ya. Hiçbir şey gözükmüyor.
Bir şant şantiyeye viraja gireceğiz şimdi birazdan.
Viraja gireceğiz. Nasıl girecek çok merak ediyorum acaba.
Neye?
Viraj var burada Önder abi kesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak şu.
Sağa gireceğiz Önder abi, sağa gireceğiz.
Bunu dur şey yapma.
Önder abi yavaş.
Dur yavaş viraja girişini seyredelim.
Dur sanki bana bitti gibi geliyor ha.
Kınalı mınalı yok yalnız arkada birader. Felç olmuş herif.
Bir de Allah bundan sonra gelmezse var ya.
Kınalı yok yalnız arkada
Bak,
Bak şimdi viraja nasıl giriyor Önder abi
birader.
baksana abi virajı girişini izle.
bak. Oo.
Saldı verdi.
O viraja girilir mi öyle bile ya? Baksana araba giremiyor amına koyayım.
Aldı virajı, tamam. Bilal bundan sonra yakalayamaz.
Manyak son rampada belli olur acaba.
Bilal yok arkada, yok. Kaç yönüye baksana Önder abi.
yüz altmış da gidiyor oğlum herif lan amına koyayım. yüz elliye düştü. yüz kırk.
Dur daha.
Şu an yüz kırk.
yüz kırk da iniyor aşağıya.
yüz kırk ile aşağı iniyor birader bak. Net yüz kırk.
Hayır.
O adamın aşağısı güzelmiş.
Net. Şu an net yüz kırk bak. Arka aynı götünde gidiyoruz. Aa kilitledi.
Hayır hadi be.
Kilitledi. Buradan bitiyor.
Hayır daha devam ediyor.
Ne oldu dedi. Söyle söyle. Adam çok gerildi.
Onur! Onur! Ne oldu? Manifold koptu diyor.
Bunu çekelim amına koyayım yok.
Onur! Gel gel.
Olmadı olmadı.
Çekelim.
Aa gitti lan kınalı gitsin amına koyayım. Ananı sikeyim. Herifler koydu vallahi birader.
Vallahi yarış Soner abinin ya. Vallahi Soner abinin ya. Bir gidelim belki onunki de gitmez ya, yürü yürü. Onunki de gitmiştir belki, belli olmaz Önder abi, biz izleyelim amına.
Yürü devam et. Ay ananı sikeyim ya.
Manifold koptu, var mı böyle bir şey ya?
Şansa bak ya.
Onların arabası çekilmez.
Bunlar ne yapsın?
Hı.
yüz dört plaka lan onlara.
Değil ya, değil ya.
Onları, onlar kilo, Clio ile geldi.
Bu kaçta iniyor aşağı? Bu da yüz kırkta iniyor ya.
Onların arabası oğlum.
E bu daha yavaş iniyor ya, yüz otuzda yüz otuz beşte. yüz otuzda iniyor motora bak ya.
Vallahi yüz otuz beş iniyor ya.
Anasını sikeyim ya, şans yok Soner abi ya.
Amına koyayım ya.
Durluyor motor Allah kahretsin.
Tırlıya tırlıya iniyor ya.
Bak eli eli makinede.
Adamlar işi biliyor kardeşim. Baksana herif makine gibi ya.
Manifold koptu diyor.
Amına koyduğum manifoldu nasıl koparır ya?
Geçme geçme geçme.
Oğlum bak ikide bir bir şey söyleyip durma, seni atarım aşağı. Atlayalım.
Hadi oğlum sıkış be.
Sıkışmaz lan bu saatte. Herif herif bene sana gidiyor baksana.
Allah kahretsin.
Bak güzel güzel.
Ya adam yüz yirmi beş tane yarış alacak ya.
yüz yirmi beş.
Bizim, bunun, bizim motor bunu ne yapacaktı biliyor musun?
Sen ne diyorsun ya?
Delecek mi amına koyayım, delecek mi ya?
Anasını sikeyim ben.
Ulan dört beş direkt fark attı ya. Var mı böyle bir şey?
Hangi dört beş direkt? Sonradan çoğaldı.
Oynaya oynaya gidiyor ya.
Ben olsam ayağa kalkar da giderim amına koyayım.
Yani.
Görmedi herif sağa çektiğini.
Görmedim.
Yok lan yok.
Görmemiş çünkü.
Arkaya baka baka gidiyor. Görmedi galiba.
Riske atmıyor, köklemiyor bence şu an.
Ya tam gaz gitmiyor zaten. Sesinden de anlamıyorum.
Gidiyor helal işte amına koyayım.
Levadan kaçta geçecek Ömer abi, ona bakalım.
Baksana.
He, en az yüz otuzda gidiyor bu. En az. Bırak bırak yüz yirmi yüz yirmi beş.
Dur.
Mentor.
Bilal.